Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu, başrol oyuncu Mert Ramazan Demir'in yepyeni muhteşem görüntülerini getirdim. Sevilen oyuncumuzun hayranlarıyla birlikte geceden yepyeni görüntüleri geldi. Kamera arkası yepyeni görüntüleri de videoma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Yeni bölümüyle heyecan dolu bir bölümüyle ekrana hazırlanan dizinin oyuncularından gelen muhteşem set görüntülerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Başrol oyuncu Mert Ramazan Demir'in hayatından özel fotoları da sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Sizler de oyuncularımızın yepyeni haber ve bilgilerini anında kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.